Sen insan mısın dedik, Mesut Aydın dedik. Yaşam içinden birçok yaşanmışlıkları, yaşadığımız ve ihmal ettiğimiz birçok konuları, unuttuğumuz birçok konuları sizlerle bugüne kadar paylaşıyorduk. Bugün yine aile içi iletişim konusunda sizlerle bu konuyu paylaşırken beni ziyarete gelmiş yıllardır kardeşim, dostum, arkadaşım olan Cengiz Kaya ile birlikteyiz. O gelince yakaladım. Hadi dedim ben video çekeceğim. Seninle birlikte çekelim bu videoyu dedim. O da beni kırmadı. Onunla konuşacağız. Hoş geldin Cengiz.
Hoş bulduk Mesut'cum.
Şöyle istersen önce kendinden bahset. Ondan sonra da e, bugün paylaşacağımız konuyu seninle konuşalım.
Mesut'cum biliyorsun ben e, jeoloji mühendisiyim. Aynı zamanda Antalya'da hani zemin etütleri de yapıyorum. Ama yıllardır e, biz tabii e, Antalya Belediye Tiyatrolarında hep beraber çalıştık.
Evet.
Oyuncu olarak rol aldık.
Hem tiyatro hem geçim, yaşam telaşı, hayat devam ediyor tabii.
Evet, yaşam telaşı tabii. Yani hem teknik e, Antalya'nın şeyine sahip oluyorsunuz, bilgilerine, hem de sanat yaşamında beraber e, gidiyor.
Tabii ki. Aynen, aynen.
Yani tabii hayatımız biraz dolu dolu yaşamış olduk şimdiye kadar.
Evet. Allah daim etsin inşallah.
Hepimize, hepimize sağlıkla, bütün izleyicilerimize sağlık ve afiyet diliyorum.
Sağlıkla, sıhhatle. Evet. Benim konuları az çok biliyorsun. Aile içi iletişim üzerine çok ağırlık veriyorum.
Evet,
Çünkü neden? Yani hayatın, yaşamın temeli, toplumun temeli aileden başlıyor. Bu iletişimde de en çok yani önem verdiğim şey çocuklarımızla her zaman ortak yaşam alanında buluşup ortak bir şeyleri paylaşmak o yaşam alanında.
evet,
Yani çocukları o yaşam alanından uzaklaştırmadan çocuklarımızı yetiştirmek üzerine şey yapıyorum.
tabii, doğru.
Ve e, o çocuklar da e, aradıklarını, sorduklarını mutlaka teknolojiden öğreniyorlar ama e, birçok şeyi anne ve babadan öğrenmesi üzerine, bunun üzerine şey yapıyorum.
Evet.
Senin düşüncen nedir bu konuda?
Tabii ki yani e, in- gerek şimdi tabii ki arama motorlarında, internette belki her şey var ama doğru mu değil mi o da şey değil. Ama çocuk tabii e, yani e, devamlı e, bağımlı hale gelmemesi gerekiyor. Bir anne babasının yani arkadaş değil, bir anne bir baba olarak e, yani e, ailede yerini alması lazım. E tabii şimdiki çocuklar e, yani malum pek e, yani konuşamıyoruz ve
Yani bilgi üzerinde çocuklar anne babadan daha iyi her şeyi bildiklerini düşünerek ve bizler de onların karşısında e, bilgisiz kalıyormuş pozisyonuna düşerek e, böyle bir sıkıntı çektiğimizi düşünüyorum.
evet,
Yani geçmişte Sorduğun soruyu anne babadan öğreniyordu.
çok doğru.
Şimdi nasıl doğduğunu internetten öğreniyor.
Evet.
Yani nasıl doğduğunu gören çocukta ne anlatırsın şimdi buna? E, matematik desen onu internetten görüyor.
Evet.
Şunu desen internetten görüyor.
Evet.
Fakat işte bu paylaşımlar, internette paylaşılanlar birilerinin e, bir şekilde kurgu ve montajı olarak paylaşılıyor. Şimdi bizim videomuzu e, ne yapacağız? Biz de paylaşacağız bu videoyu.
Tabii.
Ha, nedir? İşte e, eksik yanlış konuştuğumuz bir yer var mı? Veyahut da ya şurayı bir keselim. Yani konuşmaların bütünü değil de ha, mesela atlarken ya şurada biraz karanlık olmuş, burayı hızlı geçelim deyip veyahut da bu şekilde ara ara şeyler koyacağız mesela.
Evet. Tabii. Evet.
E şimdi karşı tarafta çocuklarımızın izlediği videolarda ağırlıklı olarak e, daha çok keski, kesine şey olmuş, e, nasıl diyeyim, kesilmiş ve e, nasıl algı oluşturmak istiyorlarsa o algı üzerinden videolar sunuyorlar ve cevapları da onun üzerinden veriyorlar.
Evet. Evet. Tabii, o da çok yanlış oluyor.
Evet.
Yani esasen burada tabii e, ebeveynlere e, görev düşüyor. Çünkü e, e, çocukla iletişimini artık yani çocuktan beklemek gibi bir durum değil. Tamamıyla onların dünyasında ilgilenmesi gerekiyor.
Evet.
Yani e, ona göre yaklaşması e, son derece hani sağlıklı bir yaklaşımla ona yardımcı olmak ve aynı zamanda da tabii e, yol gösterici de olmak var.
Aynen.
Yani e, bizlere e, daha çok iş düşüyor bu noktada.
Ben mesela bu pandemi döneminde özellikle ailelere şunları söylemek çalıştım. Bunları video olarak paylaşmadım ama dedim ki çocuklar dışarıdan hazır ekmek alıyorlar ya dedim. Yani veyahut da fırından veyahut da bakkaldan, marketten.
Evet.
Ya e, internetten de bunun nasıl yapıldığını öğreniyorlar.
Evet.
Ya bunu sen kendin evde yapıp birebir çocuğun elini oraya bulaştırarak, erkek kız fark etmiyor. Yani ailenin içerisinde yeri geldiği zaman temizlikte, bulaşıkta anneye yardım edecek erkek çocukların da olmalı. Yeri geldiği zaman işte e, sana e, nasıl diyeyim, kolundan tutup e, seni götürecek veyahut da arabasıyla seni gezdirecek kız çocukların da olmalı.
Tabii. Evet. Yani
Her şey, yani ailede kız erkek deyip ayrım yapmak yerine bir şeyi herkesin her şeyi bilerek e, öğrenmesi gerektiğini.
kız yok. Herkes evet. Yardımcı olması.
Aynen.
Bilhassa e, yaşlılıkta yani tabii çocuklar çok önem kazanıyor.
Aynen. Aynen.
Yani ya, hele hele yani kız çocukları bilhassa yani daha çok aileleriyle.
İşte e,
Biraz tabii erkekler biraz daha şey olabilir.
kız çocuklara biraz fazla yükleniliyor gibi geliyor bazen.
Evet. Tabii onlar erkeklerin de hani dışarıdaki vazifeleri var.
Yani hı hı.
Onlara bakmak, etmek.
Aynen.
Yani Eee, tabii yani bu e, çocukken, yani çok küçükken e, pedagoglar daha iyi bilir. E, bunu yani boş bırakmamak lazım. Hele hele ergenlikte, ergenlikte bilhassa yani e, çocuklarla ilgilenmek gerekiyor.
Kesin, kesinlikle. Aynen. Yani sizin boş bıraktığınız yeri başkaları dolduruyor.
Başkaları dolduruyor. Yani
Ve onlar da doğru mu yanlış mı olduğunu onlar da şey yapmadan alıyorlar ve daha sonra da size karşı kullanıyorlar bunu.
tabii. Evet. Hem kullanıyorlar hem de çünkü günümüzde hani çok zararlı e, alışkanlıklar edinebilirler.
Evet.
Yani iyi kötü arkadaş edinebilirler. Bir ebeveynin mutlaka yani ne yaptığını, ne ettiğini bilmesi lazım. Ama tabii onu ürkütmeden, sıkmadan yani bir
Kesinlikle. Aynen. Ben bu yüzden diyorum çocuklarınızı diyorum genç odası, çocuk odası diye bir ayrı odaya kapatmayın. Kendi yaşam alanınızda birlikte internete de gireceksin. Orada paylaşın.
Evet, evet,
Yani e, arkadaşıyla konuşacaksa konuşma süresi nedir? Yarım saattir, yirmi dakikadır, on dakikadır.
evet,
O süreyi doldurup yine sizin yanınızda yeri geldiği zaman mısır patlaması yemesi, çekirdek çıtlaması, yeri geldiği zaman oturup bir şeyler yiyip içmesi, sizinle birlikte paylaşarak yapması en doğrusu bir şey.
evet. Mutlaka. Yani her gün iletişimi kesmemek gerekiyor. Her gün mutlaka sohbet etmek, e, gerekirse yardımcı olmak.
Aynen.
Yani bütün e, bir arkadaş gibi e, bütün duygularını, yaşadıklarını anlatması biraz Mesut'cum şey gibi oldu ama yani biz tecrübelerimizden
Kesinlikle. Aynen. Yok ama şimdi şey var, biz <chuckles> tecrübelerimizden zaten biz günlük yaşantımızı çocuğumuzla paylaşırsak, bir şeyi öğrenmek için çocuğumuza da sordukta bilgi paylaşımı yaparsak, o da sizden bir şeyler öğrenmek için paylaşacak, günlük yaşadığı şeyi sizinle paylaşacak diye düşünüyorum ben.
<laughs> tabii, tabii.
Yani başka türlü olmuyor çünkü.
Aradığı soruları yani birçok tabii hem e, kültür anlamda hem e, yani e, dini konular bile olsun e, yani çocukların ihtiyacı var.
Hı hı. Evet.
Bir anneye, bir babaya ihtiyaçları var.
Aynen. Özellikle iman zayıflığı gerçekten e, her geçen gün biraz daha şey yapıyor.
Evet, yani e, onu mutlaka yani bir e, vazife olarak e, yani burada da yine ben hani e, büyüklere iş düştüğünü düşünüyorum.
Ebeveynlere çok büyük iş düşüyor.
Ebeveynlere düşüyor. Yani çocuk iletişimi koparabilir ama sizin o lüksünüz yok yani.
Yani aynen. Çocuktan önce bilmiyorsan sen daha çabuk öğreneceksin orayı.
Evet. Yani
Yani öğrenip ondan sonra da çocuğunla bunu paylaşmayı bileceksin.
nelerle mesela internette nelerle, hangi sorularla karşılaşıyor? Öyle şeyler soruyorlar ki inanın hiç haberiniz olmazsa nasıl cevap vereceksiniz?
Evet. Kesinlikle.
Birkaç defa vermediğiniz zaman ha, bu annem babam da bir şey bilmiyormuş. O zaman ben e, bir daha da sormayayım diye.
Sormayayım diyecek çocuk.
Onun için de bizim de biraz çalışmamız da, ders çalışmamız da gerekiyor yani.
Aynen. Kesinlikle. Kesinlikle. Bu şeye benziyor. Öğretmen Bir matematik veyahut da herhangi bir dersin öğretmeni okulda derse konuyu anlatmaya girmeden önce akşamdan kendisi o konuyu iyice çalışması.
Evet.
Öğrenci çalışmasa da e, hani karşısına gelebilecek her türlü soruya karşı hazırlıklı davranmak için. Çünkü başka türlü yarın o sorulara doğru cevabı alamadığı zaman çocuk zaten internette birçok cevap buluyor.
Evet.
Bunların hangisinin doğru olup olmadığını bilmeden o cevaplarla kendini şey yapıyor ve öğretmene de diyor ki sen daha bilmiyorsun.
Tabii.
Yani bu da çok kötü bir şey oluyor.
Mesela yalan söylemek, efendime söyleyeyim veya diğer e, kişiler mesela küçümseyebiliyorlar.
Hı hı.
Orada morali bozuluyor. Değersizlik hissi yaşayabiliyor. Yani bunları e, gidip e, bir arkadaşınla konuşamaz. Bir anne babasıyla o değersizlik duygularını aşması lazım.
Kesinlikle. Evet.
İnsanlar hakkında, e, karakterleri hakkında onlardan e, örnek olması da lazım. Anne babanın hem de bilgi vermesi lazım yani.
Aynen. Biz anne baba olarak bir de yanlışı şöyle yapıyoruz. Çocuklarımıza çok fazla e, fırsat, yani sınırsız bir fırsat tanıyoruz.
Evet. Evet.
Bu da e, alıp başını gidiyor, sonra kontrolümüzden çıkıyor.
Doğru. Evet.
Yani çocukları baştan itibaren, yani kendini yavaş yavaş tanımaya başladığı zamana itibaren, yani bu bebeklik yaşından böyle bir iki yaşına itibaren belli sınırları, belli kurallar çerçevesinde, yani aile içinde de toplum içerisinde de nasıl yaşanması gerektiğiyle ilgili ciddi böyle bir şey yapmak lazım.
Doğru. Tabii.
Ama ne yapıyoruz? İşte çocuklarımıza biz bir sınırsız bir şey tanıyoruz.
Evet.
Hadi anne baba bir sınır korumaya çalışsa bu sefer büyük ebeveynler, işte dedeler, nineler bu sefer o sınırı bozuyor.
Onlar devreye giriyor. Evet.
Yani e, karşılıklı bu sınırı bozmamak için e, yani her şeyden önce e, e, mesela ben bir bayan olsam hamileyim, çocuğum doğacak.
Bazen oluyor da. <chuckles> Evet.
İşte çocuğumu tabii ki kendim yetiştireceğim. E, anne baba, annem babam yani beni yetiştirmiş, annem beni doğurmuş, benim gibi birçok kişiyi doğurmuş ve onları yetiştirmiş, büyütmüş.
Evet.
E şimdi bir anneliği, çocuk büyütmeyi ben mi biliyorum, annem mi biliyor? Annem beş kişiyi büyüttüyse ben daha bir kişiyi doğuracağım ki büyüteceğim.
Evet. Evet.
Mesela insan bunu düşünerek o ebeveynlerden e, dikkate alması, bir şeyleri yani e, öğrenme isteği.
Uyarılarını tabii dikkate alması gerekiyor. Doğru.
Çünkü neden? Onlar senin mutlu olmanı istiyor.
Tabii.
E, mutlu olmanı istediği zaman e, sınırsız bir mutluluk yok.
Yok.
E, o zaman yani sen o zaman onlara bir şey söylersen kendilerinin önemsendiğini hissedecek. Nasıl, öyle değil mi?
Tabii sahip çıkıldığını görecek.
Birbirini sen önemsersen kesinlikle.
Aidiyet duygusu dediğimiz, yani onu yaşayacak.
E, o zaman o zaman da onlar sana hem yardımcı olacaklar.
Evet.
Onların dediğini yapmayabilirsin. Kendi öğrendiklerine karşılaştırır, onu bir analiz yapar, doğrusunu sen yaparsın. Ama onu önemseyip ona soru sorup da ondan yardım, destek istediğin zaman O da mutlu olacak.
Evet. Tabii.
Sen belki internette bulamadığın hiçbir şeyi onlardan bulmuş olacaksın.
Kesinlikle yani biz olacağız, yani aile olacağız.
Yani.
Yani aile olmanın kesinlikle yani böyle e, her konuda e, yalnız bırakmamak lazım.
Kesinlikle. Aynen. Kesinlikle.
En ufak e, size aç, açtıkları hani bir problemlerine e, gerek maddi gerek tabii manevi yardımcı olmak gerekiyor.
Hı.
Yani kale almamak gibi bir
Bir de şunu dememek lazım gibi, madde deyince aklıma geldi.
evet.
Ya benim malım mülküm sana yeter. Bu yanlış bir olay.
Tabii çocuğa hedef belirtti mi?
Hiç, yani çocuğun hiçbir hedefi yok.
İşte bizim
Ya ben babamın, anamın malı mülkü bana yeter deyip de hayatına göre.
evet.
Bunlar hazıra daha dayanmıyor ki zaten.
Nasıl olsa senin birçok e, dairen olacak, işte şunun olacak, bunun olacak.
Heh.
E, çocuk hedef kendine koyamıyor.
Koyamıyor.
E, hedef koyamayınca tabii başarı da gelmiyor.
Kesin. Ve hazır alışıyor.
Hazıra alışıyor. Evet.
E, üretimi de olmuyor bu insanın.
Üretim de olmuyor. Yani,
E, sonra gelecekte bu nesil nasıl bir nesil yetiştirir?
yani bu çocuktan sen ondan sonra tabii yani mücadeleci olmasını, efendim çok başarılı olmasını bekliyorsun.
Başka çocuklar nesil nasıl olacaksınız, değil mi? Yani
Zor o.
o da zor oluyor tabii.
Zor olur yani.
Aynen. Bundan önceki videolarımda da özellikle işte çocuğum neden okumuyor, çocuğum benden utanıyor mu diye birçok buna yakın videolarda paylaştım. Yani burada da yine ailelerin yani özellikle çocuklar üzerinde kendi yaşam alanlarıyla aynı ortamda yaşamaları hususunda üzerine baskı veriyorum. Çocuklarınızı önemseyin diye yani ona bir vurgu ver, vurmak istiyorum. Çünkü yani sen nasıl önemsenmek istersen çocuklar da aynı şekilde önemsenecek. Kendinin önemli olduğunu hissedecek, önemseyecek ama hiçbir zaman onlara sınırsız bir imkan değil, her şeyin sınırı olduğunu hissettirerek.
Evet, evet.
Yani bu despotluk veyahut da şeyle değil. Neden? Sınırsız verdiğiniz zaman doyumsuz olacaktır ve başka yerlerde bu arayışlara girecek.
Evet ama mesela en kötü durumda olsa bile en büyük yardımcısının annesi babası olduğunu bilmeli.
Kesinlikle.
Yani en kötü durumda bile işte baba ben bu haldeyim gel diyebilmeli yani.
Kesinlikle. Aynen.
Çocuğa da yani bu kapıları kapatıp onu sizi gidip veya yalan söylemesini gerektirecek şekilde e, davranmamak gerekiyor.
Aynen. Hı hı. Ya birçok aile tanıyorum ben. İşte kendi çocuklarıyla ilgili işte evlenince çocukları koptu gibi gözüküyor. Ee, Evlenen kişi de artık ben kendi yuvamı, evimi kuracağım diyor ama e, Bir yerlere direk dikebiliyorsunuz. Direklerin hani şey vardır, eli böğründe diye bir şey vardır, değil mi?
Evet, doğru. Tabii balkonlara falan yaparlar hani göçmemiş şey.
Yani e, e, aynen şöyle bir destektir bu eli böğründe şey.
Destektir yani eğri olarak. Evet.
Eğer bu ebeveynlerin o desteği olmazsa, onlar olmazsa o direk yani ya alttan çürür ya da fırtınada sallanıp sallanıp göçebilir. Birçok fırtınaya yani dirayet gösteremez.
Evet.
Çünkü şöyle düşün, bir çiçeğin bile yani rüzgara karşı, yağmura karşı ayakta kalabilmek için e, o eli böğründe kısmı toprağa köklerini yayarak sıkı tutunmaya çalışıyor.
Evet. Köklerini sağlıyor. Evet. Tabii.
Yani düşün, bir bitki bile bunu yapıyorsa biz insanoğlu olarak kesinlikle ailelerimizde, ha, burada bazı çocuklar, gençler şunu diyecektir.
Evet.
Yani anne babadan şiddet görmüş olabilir veyahut da onlardan kötü davranışlar görmüş olabilir. Ya bir çocuğu annesi veya babası bir çöp kutusuna, konteyner, Allah göstermesin bırakmış olsa veya bir cami kapısına bırakmış olsa bile o çocuk anne baba hasretini yıllar sonra belli televizyon programlarında arayarak bulmaya çalışıyor.
Allah. Evet. Tabii. Tabii.
Yani e, anne baba ne kadar kötü olursa olsun, özellikle anne hakkı dediğimiz dokuz ay karnındaki taşımanın bir gününe şeyini bile veremeyiz yani.
Tabii. Tabii. Onlar çocuklar da tabii. Ama yani belli bir yaşa kadar
Onları, evet, seni dinliyorum. Ben belli bir yaşa kadar.
belli bir yaşa kadar hani çocuklar bunu bilmeyebiliyorlar.
Evet.
Sonra büyüdüklerinde yargılıyorlar.
Evet.
Bizim diyorlar annemiz şöyle demişti, o bana böyle yapmıştı. Yani o zamanlar belki hiç farkında bile değildik biz o mesela çocuklara onu söylerken ama çocuk ileride işte sen şöyle demiştin, böyle demiştin, şaşırıp kalıyorsunuz tabii ki.
Hı hı. Evet, evet.
Yargılayabiliyorlar. Ona bir dikkat edin.
Çocuklar unutmuyor.
Unutmuyor efendim.
Kuvvetli bir hard disk gibi kayıtlı cihazı, yani bebeklikten itibaren ne yaşadıklarını e, hiç kayıtlı tutuyorlar, bırakmıyorlar onu.
Evet.
Ama şu var, ne olursa olsun anne baba yine anne babadır. Yani Allah onları seni, sizin dünyaya gelişinizi bir vesile kılmıştır onlara. Ee, onlar da hiçbir anne baba çocukların kötü olmasını bilmez. Hangi şartlarda sizi oraya bıraktı, hangi şartlarda doğurdu.
Evet.
Yani bu şartları hiçbirimizi kimse bilmediği için direkt ona ön yargıyla değil, karşılıklı bir buluşma noktası buluşturup birbirlerine o özlemi gidererek e, yaşadıklarını anlatmakla olabilir.
Evet.
Başka e, hiçbir şey olmaz diye düşünüyorum. Çünkü e, onlar birbirine onu anlatmazsa birbirlerinin den duydukları, işte senin annen, senin baban şöyle oldu, böyle oldu. Bunlarla hareket ettiğin zaman en büyük yanlışı öyle yapmış olacağız.
Doğru.
Yani anne babadan uzak kalmamak lazım.
Kalmamak lazım.
Evet, iletişimi çocuklarımızla hiç koparmamak lazım.
Evet. İş koparmamak lazım.
Siz boş bırakırsanız
Evet.
Dol, birisi doldurur, birileri doldurur.
Birileri dolduracaktır bu boşluğu.
Yani eleştirmemek lazım veya e, eleştirildiğimiz zaman da artık yani kırıcı olmamak lazım.
Evet. Kesinlikle.
Onlara yani hiç şey yapmadan e, aynı yavaş yavaş.
Aynen. Evet. Yavaş yavaş videoyu da bir şey yapalım, toparlayalım. Sen en son sözlerini söyle, sonra ben de kapanış yapayım.
Vallahi Mesut'cum, yani seni görmek güzeldi, bana sürpriz oldu ama yani yani aile olmak çok e, e, güzel bir şey.
<laughs> Bana da sürpriz oldu ama güzel oldu.
Her zaman insan arkasında bir aile arar. Her yani e, yani ölünceye kadar eli böğründe gerekiyor.
Eli böğründe aranıyor.
Onun için ailemizin kıymetini bilelim diyebilirim yani başka.
Evet. Çocuklar, anneler, babalar, bir aile, bir toplumun temel taşları. Biz bu toplumu güzel bir toplum haline getirmek istiyorsak temel taşlarını da iyi yontmamız lazım. Hiçbir şey sınırsız değil hayatta. Ömrümüz de sınırsız değil. Bir gün geldik, bir gün gideceğiz. İşte bu geliş ve gidiş arasındaki süreçte neler yaptıklarımız, neler yapamadıklarımız. Bunları tartışmak yerine yaptıklarımızı doğru şekilde yapıp doğru nesiller yetiştirmek, geleceğe de doğru toplumlara ulaştırmak. Sen insan mısın? Evet, insansın.